Bazı öğretilerde ağzınıza tek bir olumsuz sözcük alamazsınız. Hemen bunları iptal etmeniz, ruhunuzdan ve bedeninizden özür dilemeniz beklenir. Ki bu da bizi toksik bir iyimserlik haline götürür. Bu da ne kadar sağlıklı tartışılır tabii ki. Sürekli olarak iyimser kalabilmek bir kere teknik anlamda insanın doğasına aykırı. Çünkü hayatta artılar var, eksiler var. İyiler var, kötüler var. Uzak var, yakın var, gece var, gündüz var, zıtlıklar var. Elbette ki bir negatif döngüye takılıp kalmak değil istediğimiz şey ama bundan kaçmak ve bunu ağzımıza bile almamak çok gerçekçi değil. Hayat bir denge oyunu ve bu dengede kontrolü bilinçli bir şekilde niyetlerinizle, düşüncelerinizle ve duygularınızı yöneterek elbette ki belirleyebilirsiniz ama kaçarak değil, saklanarak değil, tam tersi yüzleşerek.